Merhaba arkadaşlar, ben Twenty Gaming. <coughs> Ananı sikeyim, hastayım. Bugün sizlerle Minecraft bölüm dört bayağıdırdan beri çekmiyordum, şimdi çekeceğim. Zaten bir intro ayarladım, uykulu uykulu. E güzel oldu bak, videonun başına koyacağım. İşte amına koyayım, kafada gitti. Bu videoda bol küfür olacak. Zevkten küfür ya, amına. Ay uykulu uykulu. Ne yapıyormuşuz burada? En son ne oluyor lan? Niye hiçbir şey yok? La böyle mi kalmıştık lan en son? Ya bütün her şey silindi mi, ne oldu? Dalga geçiyorsunuz. Ya o kadar <laughs> malzeme vardı ya. Dur, bizim şey duruyor, mağara, mağarada bir şeyler var mı? Bundan sonraki videolarda H G oynayacağım. Yani Hunger Games. La, la siktir. Bekleyin beyler. Of, şu videoya bak ya. Bütün eşyalar gitmiş, ben oynamam ya, bu ne ya? Lan ölsen de. on iki ile bekleyin. Evet. Kapa o kapıyı. Kapa. Şu kapıyı kapa. Kapıyı kapa kapıyı. Evet. Ne yapacağız ilk? Bunları öldürelim ya. İlk açtığı giderelim. Ne? Ne? Bir daha de. Şş, sana diyorum, ne dedin? İyi tamam, kapatacaksın zaten. La bu ne lan, ölmüyorlar. Lan geber. İyi bari iki tane verdi. Tamam. Şimdi ağaç kasalım. Of ya, çok kötü ya. Gitti bütün her şey gitti ya.
Neden öyle oldu ki? Sen girip oynadın değil mi bunda? Ha? Sen girip oynadın değil mi bunda? O zaman niye gitti lan bunlar? İt ya. Amına kodumun akşam da olmuş. İyiliği de açmadım. Ben niye çalışma masası yaptığımı anlamadım. İlk bir balta. Hapşuracağım. Yok, hapşurmayacağım. Vazgeçtim. İstemiyorum. Tamam şimdi gelin. İlk sen bir geber. Varsa başka yamuk yapan yani gel gel. Gel. Ha, başka var mı başka bakayım? Yani başka varsa söyleyin. Sen de o zıppırt kapıyla oynama. Tamam. Dondum burada ya. Ananı iskelet abi. Senin ben... Oğlum ben Matrix'in şeyiyim lan. Nasıl diyeyim? Matrix benim yeğenim olur. O bütün hareketleri benden öğrendi. Lan. Of. Video çektiğimiz hallere bak ya. Ne kadar zorluklarda video çekiyoruz ya. Başka yamuk yapan varsa alayım kendisini hemen. Şu şeyden bulsak süper olur lan Enderman. Bir güzel öldürürüm onun ağzını burnunu kırarım. Biz direkt domuz eti aram ama ne yapacağız? Başka yiyeceğimiz yok. E biz de aram aram yiyoruz. Bu meşe ağacıydı, bu ladin mi? Kaya, ladin aynen. Ladin daha güzel bana göre. Evet şimdi biri gelecek ağzımı burnumu kıracak. Orada ben iskelet görmüştüm. Oo, kaç kaç kaç. Gelin lan siz hepiniz ben tek. Lan öyle değil, öyle demek istemedim. Birer birer geleceğiniz. Korktum lan bir an bir şey geliyor. Geber lan. Aman kodumun iti. Gel, başka geberecek var mı? Gel. Gel gel. Gel ha şöyle adam olacağınız.
İtlere bak ya. Ben de her yeri çalışma masasıyla doldurdum ha. Kullanıp atıyorum. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri <laughs> geliyor. Gel. on üç leveliz iyi. Güzel. Şimdi, şimdi birleştir. En başta bir kazma. Şimdi bir yirmi tane kazdıktan sonra bütün eşyalar tamam. Daha yani bu iş böyle gitmez. Daha biz madene girdik. Madendeki her şey gitmiş ya. Ya yazık ya. İnsaf ya. İnsaf ya. Küfür etmemek için zor tutuyorum kendimi ya. Zor tutmuyorum ama yani valla yazık ya, bize de acıyın yani, bizim de canımız var.
Bizim çocuklarımız var.
Sen sus.
Niye?
Creeper mı o? Gelsene aga, Creeper gel. Sadece Creeper gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel geç şuraya, geç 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 geç. Azıcık daha şu tarafa. Gel gel gel. Patla. Heh, aferin. Oh tamam. Başka var mı başka?
Hayır.
Sen geleceksin zaten buraya, orası kesin. Aa, geber geber it. Şimdi kaç. Oğlum ben Matrix'in yeğeniyim lan diyorum. Ona bu hareketleri ben öğrettim ben. on dört level oldum, ölürsem çok kötü olur. Ölürsem çek ben videoyu bırakırım desem yalan olur. Niye bırakayım? Kaç iki hafta oldu <laughs> Minecraft videosu çekmiyorum. Neden? Başka videolar çekiyorum. Minecraft sıkıcı. Sıkıcı ya. Bir program vardı, onun da içine ettim. Aslında pazartesi Minecraft, salı Slenderman, çarşamba Minecraft, perşembe lan perşembe işte Outlast. Ama sırayı bozdum. Pazartesi Outlast çekiyorum, onu çekiyorum, bunu bunu. İşte gitti. O yüzden ben de hiçbir şey koymadan dümdüz Allah ne verdiyse aklıma ne eserse onu çekeceğim. Arada çekmeyeceğim böyle. Ah. E sen de ayı gibi no. <laughs> Ben öyle öksüremiyorum lan.
Bu taşlar bize yeter herhalde. Lan tamam, şımarma. Sana dedim, duydun mu?
Duydum.
O zaman bokunu çıkarma dedim. Ee, aslında öyle bir şey demedim. Giderken de iki böyle öldüre öldüre gidelim. Of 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 of. Çarşı pazar karışır burada. Çarşı pazar karışır. İt ol it. Ananı avradını sikeyim. Ölürsem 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 ananı sikerim. Hiçbir şey mi diyor?
Ne?
Koş. Koş, seni çağırıyor. Video çekiyor de, video çekiyor de. Video çekiyor de.
Video çekiyor.
Ah, hastayım lan, ölüyorum. Arkadaşlarım dedi video çekemezsin dedi. Dediler ama çekiyoruz işte, ne yapalım. Arkadaşlarınıza söyleyin, abone olmayı ve beğenmeyi unutmasınlar. Koy bunları ya buraya. Yay gelmiş lan. Ben şimdi ne yapayım ya? Yarım madene dalayım ben, değil mi? Ha, şu... Sikerim ben onu. <gasps> Aa, geliyor geliyor geliyor. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Geliyor. Gel lan. İt ol it. Gel lan. İt ol it. Amına kodumun pezevengi. Bunlardan neden korkulur? Amına kodumun sik kadar boyu var. Vuramıyor insan ya. Aa, on beş levelim ben, orada X P'mi bırakmam, alırım. Lav sesi duydum ben. Aynen, lav sesi geliyor. Ananı sikeyim. Siktimin cenabet şansına bak ya. Ya yok, cenabet de değilim ya. Dur şöylemesine inelim. Hadi bu taş kazma da çok az, çok yavaş kazıyor ya. Ben normal serverlara girdim to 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 to. Onlar galiba şeyli. Ev şey enç ençli, aynen ençli. Şu andezitin ne işe yaradığını lütfen söyleyin. Videonun açıklama kısmına yazın. Ay açıklama <laughs> kısmına. Yorum olarak atın. Ne işe yarıyor ya? Hiçbir şey bilmiyorum. Yeni sürümü ya. Evet, çok fena ses geldi.
Biz böyle iniyoruz da bir sikim bulamayız. Ben diğerki videoda hileyi açıp da mı gelsem? Ah! Demir! Hı? Kas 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 kas. Kırdım. Ah, çok güzel hissediyorum kendimi. Aslında çok güzel hissediyorum. Aha demir. Ooo. Müthiş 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 o. Diğerinde daha çok vardır Allah bilir. Yani diğerinde daha çok vardır dediğim kaydetmemiş ya amına kodumun şeyi, oyunu. Oyunu aynen. Kesin ben oyunu falan sildim de bu ne lan, bitmedi şu de. Oh. Uf müthiş ya, ne oluyor lan? Biri girmiş buraya demiri sıçıp bırakmış. Oh. Müthiş ya, uf. Bir on tane çıkmıştır buradan rahat. Çakıl aman aman. Gözyaşını kurutalım ah. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düştün. Ne bakıyorsun oğlum? Gözlerinden, gözlerin beni tut. Ne? Yerim. Ben bu videoyu burada keseyim ya. Canım sıkıldı. Vallahi sizin de canınız sıkılmıştır. Bu ne lan? Ne kadar sikik bir düzenek. Bak şimdi oradan da geçemem ben. Kafa sıkışır. Güzel bir mağaramız oldu. Burada lav vardı. Amına kodumun şansını sikeyim. Şu mağaraya bir çeki düzen ya. Ya bir çeki düzen ya. Bu düzene gelmez arkadaş. Al buradan kırık taşı. Of müthiş, al bunları eve eve. Eve eve eve. Oley oley. Hala sabah. Onu da ben yapmıştım, hala duruyor. Her yerde adımız var yani.
Diğer ki partında evi şeyden yapacağım. Şu kırık taştan. Hatta temeli atalım biz şurayı bir tüm düzleyelim. De burası düz olursa ki şaşarım. Bir yarım saat sürer lan burasının düz olması. İşte şu kadar alan bize yeter herhalde şöyle. Cam falan evi bir güzel yaptık mı? Mağaraya ineriz. Mağaradan. Ben şimdi bu yirmi üç tane demirle kendime bir iron set yaparım yani. Demir set. Türkçeyi de unuttuk amına koyayım ya. Sağ olsun bu İngilizce dersi veriyorlar. Türkiye'de İngilizce dersi veriyorlar da İngilizlerde niye Türkçe dersi verilmiyor arkadaş? Biri bunu bana anlatsın.
İki şarkı var.
Ha?
Yok yok.
Sen ne bakıyorsun lan? Of, canım sıkılıyor. Diğerki videolarda bir de şey yapacağım. Ne yapacağım evet. Ne yapacağım? Şey, kameradan kendimi göstereceğim. Bu kapılık biraz büyük alan oldu değil mi? Kapı. Aynen. Biz daha buradan koptururuz. Nereye kadar? Şuraya kadar. Şöyle. Bir çektik mi? Şöyle. Şunu da şöyle. Anca yeter ya biz bize bu taş. Oh oh sıçtın amına koyayım. İşte bu ev böyle. Video kısa oldu ya. Ben bu evi tamamlayıp da bitireyim videoyu. Değil mi? Yani bir hafta boyunca çekmemişiz.
Evet.
Lan sana mı sordum?
Evet.
<laughs> Ya. Oğlum başıma bela mısın?
Evet.
Tövbe tövbe ya.
Yok sen gel.
Evet.
Evet diyor, hala evet diyor. Bir şey mi dedim de evet diyorsun lan?
Evet.
Çocuk arızalı ya, arızalı.
Evet.
Lan tamam cıvıtma.
Evet.
Cıvıtma cıvıtma.
Evet. Evet. Evet.
Tövbe tövbe ya. Şu evde bize vallahi arıza çıkaracak. Lan sus. Birazdan şey videosunu da çekeceğim.
Evet.
Ama cıvıtmayalım. Ne videosu çekeceğimi de unutturdu ya. Ne videosu çekecektim lan? Şey. Ne amına koyayım siz söyleyin la. Ananın amı. Heh tamam söyledim ananın. <laughs> Neydi la? Neyse boşver. Çekeceğim, bir video çekerim. Arkadaşlarla çekerim. Minecraft'ta kendi serverım vardı. Server'ın anana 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 anana. Video çekiyoruz. Bir de video çekiyoruz. Odam herkes doldu. Herkes şu an odamda yani. Ben bu videoyu burada bitiririm. Çünkü bak. Evet arkadaşlar. Dur lan üstünü de tamamlayayım hemen öyle. Bitirilir mi video?
Ekmek de ye anne. Onun üstüne dök.
Hadi bir dakika. Evet arkadaşlar, ben Twenty Gaming, herkese iyi günler, iyi akşamlar.